Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ben Risa.
Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hem de size bir şey göstereceğiz.
Evet. Evet.
Dükkana girip buradan kaynaklara gelip buradan L, I, L, X, E yok. Bu değildi.
Evet.
Neydi? Lex'i eğer desteklerseniz çok seviniriz. Bir de Onur Bilge'yi de desteklerseniz onu da sevindirebiliriz. Onur 12'de. Tamamdır. Şimdi sizlerle yeni açtığımız hesabımız Kazım'ı değiştiriyoruz.
Evet. Evet.
Hatta size videonun sonunda göstereceğimiz şeyler hediye bile alabilirsiniz.
Evet, ben Mukan. Hepinize merhaba. Ben YouTuber'ım, değil mi? <laughs> Evet.
YouTuber'sın zaten. Ben hazırım.
Ben de. Kazım Usta gibi şeyler.
İsterseniz eğer çok abone gelirse yakın bir zamanda canlı yayın açacağız. Canlı bağış da yapabilirsiniz bir de. Her canlı bağış bir tane engelliye yardım.
Evet.
Sıfırdan açtığımız hesap çok güzel. Değil mi? <laughs>
Evet, değil mi? O geldi.
Evet.
Birisi geldi. Türk Koyok. Kendini havalı sanan o kişi.
Evet. Onu yenelim.
Oo.
Düşmanlar biz düşmeyiz, sen düşersin yerlere. Dalga dalga fırlayın. Ay, ay.
Hadi bas, hadi bas, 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 bas. Hadi ben duracağım, ben duracağım. Az kaldı, durmama az kaldı. Çabuk dayan birazcık daha. Geldim. Hadi gelin bakın. Oradan mı? Oo, hepsini tekledi.
Teklersin sen şimdiden.
Oy oğlum, nasıl verdi lan o? Oha. Kaçman lazım. Sen çünkü çok güçlüsün.
Evet, kaçıyoruz.
Spark çok güçlü şeyden değil mi arkadaşlar?
Evet. Çünkü şimdi oyuna başlayanlara veriyor.
Geldim. Hadi hadi hadi.
Şimdi bir soru soracağız ve bunu yorumlara da yazacağız. Kim Brawl Stars'a 2019'da başladı?
Ben değilim. Ben 2024'te başladım ta.
Evet.
Ben Edgar açacağım birazdan. Edgar açıyor. Aa, geliyorum. Aa, bir vurdum.
Hayır.
He, ağlama F.
Hatta şimdiden size ödüllü bir kod gösterelim.
Evet.
Şimdi gösteriyorum. Buradan çıktınız ya. Geliyorsunuz. Buradan YouTube'a giriniz. Sonra ise buradan geliniz buraya şey yazınız. Onur Bilge. Yazdınız ya. Bu size hep kod veriyor. Hatta bir tanesini de vurayım. Anda ücretsiz var mı? Bakalım bunda kod var mı? Yani ödül.
Tamam, bir tanesini de gösterelim. Hemen şuradan geliyoruz. Bulalım.
Spike vardı az önce.
Ya da
Oha, Moya Kenji yazık çıktı oradan. Exo Alperen'den de.
onu bilgi 3 3.
Yeşil link.
Bakın yazdıktan sonra şuradaki şeye gelelim. Bu sessiz linke tıklıyorum.
Evet, biraz oyalanmayalım.
Evet, oyalanmayacağız. Herkes öğrensin diye yapıyorum.
Hiper
Bakın hiper saf verdi.
Evet. Ama onun seviyesi 9 veya 8 olduğu için 7 veya az olabilir olduğu için öyle. Oha lan. Bekle, neredeydi lan o? Bulamıyorum. Heh. Al burada. En anda savaşçısı. Evet, Elpin bu var aslında.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha da kanalımda bir kaldı.
Neydi ya? Bir tane oyun vardı. Ondan bir. Evet. Aha. Arkadaşlar velet olan benim.
Arkadaşım bu.
Velet olan benim. Bak orada yazıyor zaten. Bak ben buyum.
Böyle kalk gelsin.
Adımı da verdim. Exo Alpen adını ver.
Hayır, sen tarafa gel. Evet. Şimdi iş yapacağım için.
Exo Alpen adını vermediği için ben de veriyorum. Eksik olmasın diye. Aha. Ve ben bunu öldürüyorum.
İsterseniz size Minecraft Short videosu da atabiliriz. Değil mi Musa?
Kazım Usta.
İsterseniz size bilgiler de öğretebiliriz. Dünyanın iş katmanı falan filan.
Al.
Değil mi Musa Bey?
Evet. Oy, hepsini ben aldım.
Musa abimiz herkesin vermez zaten. Neden öldürmedin? He, doğru. Uy, çok tatlı. Evet.
Kostüm alman lazım. Kostüm al.
Evet. Artık futbol oynayalım.
Evet ama ben karakter değiştireceğim bir tane. Frank abimiz çok iyi.
Ben yeni karakter seçtim.
Frank abimiz çok iyiydi.
Yeni karakter açıyoruz.
Süperler çıktı sana.
Tamamdır da. Bekle bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane oyuna giriyoruz. Buradan da gelelim.
Bu oyuna neden girdik? Şimdi göstereceğim.
Evet, bu nuls brawl.
Tamamdır. Giriyoruz. Açsın. Bakın girdik. İkimiz de farklı hesaptayız zaten. Şimdi neden? Buradaki oyundaki karakterler, elmasları, bu karakterleri isterseniz gösterebiliriz. Onun için de tam tamına 10 like gerekir, değil mi?
Evet.
10 like gelirse oyunun indirme linkini koyacağız açıklamaya.
Bir de 20 like gelirse iyi olur. Hep 10 like diyoruz. Böyle 20 like olsun. Aa şöhreti.
Tamamdır. Ha, artık.
Süper çıktı bana. Bir tane.
Evet, Brawl Stars'ta bekliyorum ben seni. Hadi gelsene onunla.
Bekle. Tamam hadi. Evet.
Aha da Mukan yeni şöhrete girdi.
Evet. El Primo ise çok güçlü. Dıdıdın.
Arkadaşlar eğer çok like gelirse bu defa da aşamalı oynarız. Birden ustalara kadar.
Oy, çok güçsüz onlar. Onlar güçsüz takım. Bak velet olan benim. Bu da yazıyor zaten. Tekrar gösterdim. Unutursunuz. Bu. Hadi ağlayın ya. Oy, koydum bir tane. Ne kim attı lan onu? Lan. Hayır. Hayır, öldüm. Anne hadi hadi. Ben buradayım. Al, koydum bir tane. Hadi. Dur ben gideyim. Ne attım be? Neden attın?
Arkadaşlar ben biraz kötü oynuyorum çünkü internet.
Hop. Bola. Bir iki öldüm lan sadece ben. Bak 8 kişi öldürmüşüm diye yine ben.
Arkadaşlar oynuyoruz. Alalım şurada. Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bütün her şeyi aldım. Bakın. Hepsini aldım. Evet arkadaşlar, 11 dakika, 11 dakikada bitiyor.
Evet arkadaşlar, bizim önemli bir işimiz çıktı. Tam Mail attılar. Evet.
Bir tane daha da oynarsak video bitecek arkadaşlar.
Hayır. 2 dakikamız var.
Neden ki? Evet.
Yoksa 2 dakika sonra bizi arayacaklar, işe götürecekler.
Zaten yok lan, yalan atma oğlum.
Okula, okula.
O kadar değil lan, zaten bugün tatil.
Şaka yaptık arkadaşlar.
Çocuk şakacı zaten.
Bir yere gidecektik.
Evet, bir yere gideceğiz. Çünkü Yavuz bir yere gidecek şu an. Ben gitmiyorum. Eve gitmiyorum ben. Ben evde kalacağım.
Çünkü ben disipline gideceğim.
Hadi bakalım. Hadi. Çok az kaldı. Bir dakika. Hemen bitireceğiz sadece.
Nasıl? <gasps> Bir dakika kalmış arkadaşlar.
Evet. Çabuk olmamız lazım. 11 dakikada bitiyor. Ve 12 dakikada mı bitirecek?
Ben ayı gibi zıpladığım için disipline gidiyorum. <laughs>
Abi bağlantım gidiyor.
Şimdi de benim gidiyor. De gidiyor. Aa, şimdi de benim gidiyor.
Oha lan. İnternetim gittiği için ben de ağlıyorum. <laughs> Geldi geldi o geldi. Oo çok güçlü vuruyor, çok güçlü.
Ve internet daha yeni geldi bana da.
Geldi geldi geldi. Onları döveceğiz biz. Onları kolay öldüreceğiz. Oy, kim vurdu lan onu? Oo.
Ve arkadaşı Leon.
Ay ya. Ah be. Bitti arkadaşlar. Videomuz bitti. Bu kadar karşılaştırırız. Ve evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.